Icardi tabii ki hazır değil. Geçen hafta testler de yaptık. Aslında onun hazır olmadığını biliyoruz, gördük. Yani ama bu tür maçlar için onun için özellikle oynama şansı önemli. Onun orada olması saha içerisindeki tabii ki iyi bir bitirici. Onu savunma oyuncularının da yine korktuğu, önlem aldığı, onunla beraber kaldığı bölümler çok fazla oyun içerisinde gördük. Bir tane de hatta Barış'a yaptığı ortada da hem de bağlantı oyununda bu pasları da atabildiğini gösterdi. Aslında bu kadar uzun oynatmayı düşünmüyordum ama oyun biraz bu şekilde gitti. Orada direkt olarak santrafora ihtiyacımızın olduğu bir oyundu ve skor üretmemiz gereken bir oyundu. O yüzden süresinde bu şekilde uzatmış olduk. Bizim için en önemlisi tabii ki onu sağlıklı bir şekilde en hazır hale getirebilmek. Onun yanında demin de söylediğiniz Barış için Galatasaray taraftarı zaten hep ona sahip çıktı. O da Galatasaray taraftarını ne kadar sevdiğini hafta içerisindeki yaptığı açıklamada da gösterdi. Bugün maç içerisinde de maçtan sonra da yaptığı tabii ki taraftarımızla birlikte gösterdikleri o sevgi, zaten Barış'ın Galatasaray'a olan sevgisini hepimiz net bir şekilde biliyoruz. Burada birliktelik, onu göstermek ve takım için her şeyi yapabildiğini göstermek de çok önemliydi. Bence genel olarak bizim için güzel bir gün oldu. Dediğim gibi hem başlayan hem bitiren hem eksiği olan hem kulübeden gelen, yani genel olarak iyi bir maç geçirdiğimizi düşünüyorum. Osimhen'in tabii ki ağrı durumuna göre bir sonraki maç için ne yapabileceğini, bu ağrıyı tolere edebileceğini mi bunu göreceğiz tabii ki. Bir iki gün içerisinde de daha net bir şekilde onun durumu belli olacak. Ben şeyle bitireyim, tabii ki yarın çok önemli bir maç var. Basketbol milli takımımıza, Ergin hocamıza ve öğrencilerine başarılar dilemek istiyorum. Dün inanılmaz bir basketbol şöleni vardı. Yarın da devam ettirip kupayı ülkemize getireceklerini inşallah hep beraber bunu ülke olarak kutlayacağımıza %100 inanıyorum. Ergin hocama da buradan sevgilerimi ve başarı dileklerimi iletmek istiyorum.